Günaydın.
Günaydın.
Şu an Tuz Gölü'nden çıktık. Aksaray'a doğru, Ihlara Vadisi'ne doğru gidiyoruz. Ee, gecemiz çok güzel geçti. Tuz Gölü'nde hava bayağı bir soğuktu. Ee, yani yorgan, iki battaniye ile yattık. Ben üşümedim ama Cengiz birazcık üşümüş.
Beni biraz ısırdı soğuk.
Daha doğrusu ayrı yatmıştı. Sonradan <laughs> üşüyünce yanıma geldi. <laughs> Çok güzeldi. Ortam harikaydı. Gecemiz de güzel geçti. Şu an e, Ihlara Vadisi'ne rotamızı aldık. Devam ediyoruz. Ihlara Vadisi'ne altı kilometre kaldı. Yaklaşıyoruz. Buranın doğa manzarası da bu şekilde.
Küçük bir çocukken içim çok sıcaktı. Yani derinden derinden. Allah yukarıda ve toprak sıcaktı. Yani derinden derinden.
Eder mi? Alıp içsem beni sarhoş eder mi? Bir hayale daldım uyandır mi? Beni böyle koyup gitme olur mu? Yine gel akşamüstü gece sabaha varmadan izin olsun üzerimde olur mu?
Ha burayı bir cam teras.
Evet, cam terasa geldik.
Yine gel akşamüstü gece sabah.
Oo, Ihlara cam teras. Ihlara Cam Teras kafeye geldik. Buradan manzaraya bakacağız ama tadilat varmış. Büyük ihtimalle cam terasa geçemeyeceğiz. Ihlara Vadisi burası. Cam teras kapalı olduğu için cam terasa geçemedik. Şu an kafenin olduğu bölümden çekim yapıyorum.
Hmm. Bak insanlar şuraya gitmiş. Şuraya gidelim bak. Şurada gördün mü? Bak taşlar.
Karşıda cam teras var.
Şuraya gitmişler bak.
Ama oralar çok tehlikeli ya. İnsanların o gittiği yerler.
Oğlum atla, atlarsan tehlikeli atlama.
Of, çok güzel. Ben burada yürümeyi isterim.
Dere, altta dere var.
Evet, suyun sesi. Aksaray iline bağlı
Burası bir fay hattı. Çöküntü fay hattı burası.
Ihlara Vadisi. Cam teras bölümü burası.
Vadi olur.
Şırıl şırıl dere akıyor. Su sesleri geliyor.
Ana burası çok güzelmiş. Park yeri dediği burası işte. Ama burada da kalınır ha. Bak burası çamaşırhaneymiş. Gel. Ana.
Yunak,
Çamaşırhane burası. Roma dönemi.
çamaşırhane ve e, banyo yapılan yer anlamına geliyor.
Hmm.
Su akıyor.
Akşam gitti çamaşırları yıka burada.
Aa, çok güzel.
Roma döneminde kalmak.
Bak kemerli.
Bak yerleri de var. Tokacı gel gel.
Bak. Çamaşırları burada. Eskiden tokaçlar vardı. Tokaçlarla bu su akarsuda. Bak şunlar da taş işte, tokaç çamaşırları koyup e, tokaçladıkları, yıkadıkları taşlar. Ihlara Vadisi'nin içinden Melendiz Çayı geçmekte. Bu akan su Melendiz Çayı. Karşıda oturma yerleri var. Çok güzel. Mustafa Kemal Atatürk. Aa, burada bir mağara gözüküyor. Çayın geldiği yer. Ihlara Vadisi bir nolu giriş. Eski evler var. Çok güzel bir köymüş burası. Bu köy kaç yılında kurulmuş? Eskisi kaç yıllarına dayalı?
Hadi buyur elma çekirdek alaydı.
Teşekkür ettik.
Niye kız yerden kız? Nerelisin?
<laughs> Antalya'dan geliyoruz.
Ha, ne güzel yerden geliyor. Nasıl çek ya?
Bak buralar güzel olduğu için buraları gezmeye geldik.
Evet böyle çekmiş kadını bir internet atmış. Herkes beni arar. Zübeyde interneti Zübeyde. Kız ne interneti? Vallahi kadını çektiğinden de haber böyle bir konuştu.
<laughs>
Gidekene çekmiş, gelekene çekmiş, konuşmamız yok. Anurcu internete mi Bacım kadın fenomenciymiş.
Çok güzel.
Haydi.
Tarihi bir yer burası.
Evet, hadi dönüşte de elma mı al iyi.
Bakarız.
Biliyor musun?
Ihlara Vadisi'nin giriş kapısına geldik. Giriş ücreti ne kadar onu öğreneceğiz. Müze kartıyla buraya giriş yapılabiliyor. Öğretmen kartı, müze kartı. Şu an Ihlara Vadisi'nin içerisine girmiş bulunuyoruz. Ihlara Vadisi Aksaray ilinin Güzelyurt ilçesine bağlı bir e, vadi. Şu an gezenler var. on sekiz kilometre uzunluğunda bu vadi. yüz elli metre derinliğinde, iki yüz metre genişliğinde bir vadi. Buraya Melendiz çayını
Tamam. Melendiz çayının kenarında Ihlara Vadisi on beş kilometre yürüyüşümüz başladı.
on sekiz kilometre.
on beş. dört saatte yürünüyor ya.
Evet, evet.
Evet.
Ihlara Vadisi'nin içindeyiz. Melendiz çayının yanında yürümeye karar verdik. dört saatlik parkuru tamamlayacağız bugün.
Herkese tavsiye ederim Ihlara Vadisi'ni yürümeyi. Çok güzel bir ortam. Şırıl şırıl, şırıl şırıl suların içerisinde, gölgede, ağaçların arasında, vadinin içinde yürüyorsun. Süper bir yer. İki kayanın arasından geçiyoruz. Bu yollara alışkınız. Likya yolundan. Şu an tam cam terasın altında bulunuyoruz. Bir saat önce yukarıdan bakmıştık. Karşıda cam teras. Vadinin içerisinde mağaralar. Ay çok güzel. Ihlara Vadisi'nde yürümeye devam ediyoruz. Çok güzel ortamları görünce çekmeden duramıyorum. Mağaraları görüyoruz. Buralar önceden ev olarak kullanılıyormuş. Hala e, ateş e, iz karası gözü, gözüküyor. Ateş yakılan yerler içeride. Böyle yeşil ağaçların arasında vadi içerisinde yürümeye devam. Mağaranın içine giriyoruz. Her taraf mağara dolu.
Basbayağı şey yapmışlar.
Bak ateş yanan yerler isli duruyor.
He. Anne alt kat üst kat iki katlı. Nişler var. Girişler var. Güzel. Daha üst katlarda daha yeni şeyler de var.
Bak siyah.
Daireler de var.
Burası mutfakmış galiba. Oturma yerleri. Dur şurada bir oda var.
Bayağı kendilerine
Yalnız gelmesin diye. Bak yok şu.
Tahta köprüden geçiyoruz. Karşıya.
Dikkatli geç aşkım.
Hemen hemen. Tamam.
Çok güzel bir yer ya burası.
Haydi bir de fotoğrafımı alabilirsin burada.
Fadimici.
Melendiz Çayı'nın üzerinde çok güzel yerde. Eğritaş Kilisesi'ne geldik. Ihlara Vadisi içerisinde.
Bunlar mezar yerleri.
Burası mezar odası değil mi?
Mezar odaları var. Demek ki Roma döneminde kaldı.
Aa, bunların büyüğünü, bu mezar odalarının büyüğünü Mısır'da görmüştük. Yeraltı mezarlığında. Karanlık Kale Kilisesi'ne gidiyoruz şimdi. Kiliseler birbirine çok yakın. Böyle merdivenlerden çıkıyoruz. Birçok sayıda kilise var. Merdivenlerden çıkarak nefes nefese kaldım. Karanlık Kale Kilisesi'ne geldik. Böyle iki yamacın arasında. Var mı?
Burada ışık var. Burada da var.
Aa, çok güzel. Kilisenin bir bölümü ışıklandırma yapmışlar.
Bayağı bir kiliseymiş bu.
Büyük bir kilise burası.
Evet.
Oda oda.
Ortada sütun bile yapmışlar ortada. Bak sütunu kendi taş kayayı oyarak bir sütun da burada varmış. O yıkılmış yalnız. Yanlış ise Bağdat'tan dönmüş.
Burası da çıkış.
Buradan çıkmış. Bura onuncu on ikinci yüzyılda yapılmış.
Sümbüllü Kilisesi.
Ha.
Kilise. Giriyorum. Ağzını iyi kapattın mı?
Evet. Buradan da odalara gidiyor.
Kayalı, kayaları oyarak bu kadar çok motif, desen, insan figürlerini yaparak o dönemde şaheser bir eser bırakmışlar gerçekten. Kiliseleri çok güzel. Geliyorum. Aa, buradan yukarı çıkıyoruz. Aa, Cengiz, neredesin?
Buradayım ben.
Karanlık.
Üst kata çıktım ben.
Oo, üst katı var. Aa, ben burayı tek katlı zannettim. Ay. Bir dakika. Merdivenlerden zor çıktım. Süper bir kilise. Hayran kaldım.
Çıkmaya çıktık da inmeye nasıl ineceğiz? Yani şu gözler. Ben sürüne sürüne iniyoruz. İnsan gibi var.
Yılanlı kilisenin içini geziyoruz.
onuncu yüzyıl bu arada. on ikinci yüzyılda yapılmış. Ha, yılan şeklinde motif var ondan dolayı. Evet, şu yılan şeklinde motif olduğu için.
Bak şu tavanda yılanların motifleri var.
Evet, birbirine sarılmış.
Evet. İki tane yılan kıvrılmış.
Ahşaptan çok güzel e, oyarak, çakarak, ahşapları birleştirerek oturma yerleri yapmışlar. Çok otantik, çok güzel. Selime Katedrali manzarasında akşam yemeğimizi yiyoruz. Cengiz Bey çok acıkmış. Ihlara Vadisi'ni yürüdü. sekiz kilometre yürüdük.
dokuz kilometre.
dokuz kilometre yürüdük. Ee, sonra bir çay yaptık ve biberli, sucuklu menemen yaptık. Harika. Manzaramız da süper.
Hmm.
Afiyet şeker olsun bir tanem.